Arkadaşlar merhaba. Eşimin ofisten arkadaşının babasının kuzeninin bir arkadaşı iç işlerinde çaycıymış. Muhtemelen sokağa çıkma yasağı gelecek. Arkadaşlar ona göre alışverişinizi yapın.
Lan gideyim de bir şeyler alayım lan. Bayağı para harcadık ama şu yasağa bakayım. Ee, bu kadar mı? Hani oğlum yasak gelecekti? Elinizi yıkayın dedi gitti. Bu ne ya?
Arkadaşlar merhaba.
Ya siktir. Belki başka bir şeydir ya.
O ses kaydını kapatma, kafana atarım o telefonu. Akşam yapılacak açıklamada sokağa çıkma yasağı yoksa bakın dışarı çıkmak için semt karakolundan izin almanız gerek.
Ya he ya. Lan ya gelirse? Hesapta para falan kalmadı. Neyse bir ay sokağa çıkmayacağız. Hani oğlum yasak? İban verdi gitti. Arkadaşlar merhaba. Bu sokağa çıkma yasağı ile ilgili bir ses kaydım olacak. Bu ses kayıtlarını atmayın arkadaşlar, tamam mı? Atmayın ya.
Atmayın lan, ne var la?